Kanalımızın 2500 aboneye ulaşması vesilesiyle Abone Olur musun adlı akrostiş şiirimdir. Kırılmış bir pervaneymiş meğer, arkasından ıtri koştuğum zaman, nahoş yazların ardından ançüez ezginliğinde kalan leylim bir otobüsteyim. Iskaladığım aşkların beni yonttuğu bir tiple mağdur gibi duran gözlerim aslında murat. Istırabım açık kalmış bir dondurma dolabıdır. Zam geldikçe naber, nasılsın? ATM'ler dostun mu yoksa düşmanın mı? Araba farlarını ay bellediğin o yerde bıngıldağın iyi mi? Nasıl? Ordularının ilk hedefi neresi? Niyeci misin yoksa neyseci mi? Evin en çok konuştuğun eşyası nedir? O yokuşlu duruşuna tezat bir langırt masası sessizliği. Uhrevi jelatinden gözün reyini doğrultsun. Mendil gibiyim bu ay. Uzuvlarımı hatırlamıyorum. Sesim çoktandır ılık değil. Uydum karıncalıysa işte söyle. Ne biçim bir akrostiştir bu? Şeklinde bir şiir arkadaşlar. Kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarımıza buradan selamlarımı iletiyorum. Bütün bu objeler sizin içindi. Hadi bakalım ne çıktı ortaya. <laughs>